Çizgi filmlerde veya filmlerde kötü adamları görmüşüzdür ve bu kötü adamlar artık bizim için normalleşmiştir. Ama bu videoda kötülerin kötüsünü göreceğiz. Yani çizgi film tarihinin belki de en kötü adamı ve belki de kötülüğün kaynağı olan kişi Black Hat'ı göreceğiz. Çünkü bana uzun zamandır Black Hat hakkında video yap abi, hadi abi, ne olursun abi. Hatta bir tane çocuk var, her videonun altına gelip Black Hat videosu ne zaman gelecek diyor. Kardeşim o video geldi, bu videoyu sonuna kadar izlemezsen sana hakkımı helal etmem. O kadar istedin, izle bu videoyu. Neyse, videomuza geçmeden önce sadece iki saniyenizi ayırıp veya üç saniye de olabilir, video like atabilir ve kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Daha da fazla lafı uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim.
Switching my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget.
Black Hat, Villainous adında bir çizgi dizinin baş karakteri. Bu dizi kötü karakterlerin hikayelerini anlatan bir animasyon dizisi ve bu dizide anlayacağınız üzere Black Hat adındaki karakterin maceralarını bizlere gösteriyorlar. Black Hat dünyayı daha kötü ve kahramanları da daha ölü bir hale getirmek için elinden geleni yapan bir karakter. Bu arada küçük de bir bilgi vereceğim. Çok eskilerden çıkan Western adında bir kovboy filminde olan siyah şapkalı kötü adamlar vardı. Ve bizim Black Hat'ın siyah şapkası da onlara bir gönderme. Küçük ufacık bilgim de bu kadar. Black Hat'ın oluşum amacı ve asıl görevi diğer kötü adamların tüm sorunlarını çözmeye yardımcı olmak. Yani Black Hat'ın oluşum amacı kötülüğe yardım etmek. Black Hat, Doktor Flag tarafından yaratılan şeytani silahları diğer evrenlerdeki veya diğer boyutlardaki kötü adamlara satıyor. Ve onlara kahramanları nasıl yeneceklerine dair ufak ipuçları veriyor. Ve buna benzer birçok da diğer kötülere hizmet veriyor bu şekilde. Yani ufaktan bir esnaflık da var galiba. Şimdi daha detaylı bir şekilde Black Hat'tan bahsedeceğim sizlere. Deminden beri bahsetmiyor mu zaten falan diyebilirsiniz. Bahsettim ama onlar daha temel bilgilerdi. Şimdi biraz daha derine ineceğiz. Black Hat kökeni veya türü bilinmeyen eski ve kötü niyetli bir kötü varlıktır. Villainous adındaki çizgi diziyi yapan şirketin tüm ürettiği çizgi dizilerde veya tüm ürettiği reklamlarda Black Hat da ufaktan gözüküyor. Ve Black Hat'ın çoklu evrenlerdeki ve çoklu boyutlardaki tüm kötülüğün kaynağı olduğu söyleniyor. Yani aslında izlediğiniz çizgi filmlerdeki kötü adamların kötü olmasının sebebi bile o olabilir. Çünkü izlediğiniz neredeyse bütün çizgi dizilere Black Hat'ın bir etkisi var. Black Hat bilinene göre şu anda istediği her şeyi yapabilen bir varlık. Yani yapabilecekleri neredeyse sonsuz diyebiliriz. Ama çizgi dizide yeteneklerinin sadece bazılarını gösteriyorlar. Ama gerçekte onun yeteneklerinin bir sınırı yok. Bu yeteneklerine örnek verecek olursam şekil değiştirme, çeşitli şekillerde ışınlanma, uzayı veya gerçekliği manipüle etme gibi veya nesneleri istediği gibi canlandırma ve pençeleriyle diğer boyutlara, hatta bazen diğer Cartoon Network çizgi dizilerine portal açabilme gibi birçok yeteneği var. Ve bizim Black Hat'ın çok sanatsal bir yönü daha var. Bir bölümde kedi bağırsağından yapılmış bir ork Ve keman çalabildiği de gösterilmişti. Black Hat'ın imzası niteliğinde olan silindir şapkasının altında bir tane daha silindir şapka daha var. Bu da ufak, hayatınızda hiçbir önemi olmayan küçük bir bilgiydi. Ve Black Hat'ın Lil Jack adında bir yılanı var. Ve kendi gölgesinden yarattığı bir baston taşıyor ve şarkı söylerse bazı insanları da delirtebiliyor. Yani tam manasıyla şarkı söyleyerek insanların akıllarını yerinden uçurabiliyor. Ve bu adamın uyumaya falan da ihtiyacı yok. Yani normal ölümlüler gibi zayıf yönlere de sahip değil. Şimdi bu çizgi dizinin bir diğer karakteri olan Kenny Flag'dan bahsedeceğim size. Yani Doktor Flag'dan. Bu karakter biraz gergin ve ufaktan da inek tipli biri. Ve bu karakter Black Hat için çalışıyor. Ve kafasına birden fazla kese kağıdı falan takan değişik bir karakter. Ama bunun yanında kibar ve saygılı da bir bilim adamı. Bu karakterin isminin anlamı Fluxlis, İzlanda'da havacılık kazası veya uçak kazası anlamına geliyor. Ve bizim karakterin de pilot ehliyeti var. Bu da karakter hakkında küçücük bir bilgi. Bu çizgi dizinin yapımcılarından birine sorulduğunda Black Hat dışında kimse onun gerçek yüzünü görmemiş. Bu karakter kibar ve nazik biri olsa da bazen gerektiği yerde harbiden şiddet canlısı ve sıkıntılı birine dönüşebilir. Şimdi bu şovun bir diğer karakterinden bahsedeceğim. İsmi Dementia Dem. Bu karakter Black Hat'ın çılgın bir hayranı ve Black Hat'ın asistanı. Bu karakterin kıyafeti sürüngenlerden esinlenerek yapılmış ve bu karakter yıkıma, kaosa ve yaramazlığa bayılıyor. Bu karakter eğildiğinde saçları fazla uzun olduğu için ve renkli olduğu için aynı bir kertenkeleye benziyor. Ve bunun yanında da duvarlarda yürüyebilen bir karakter ve gelişmiş duyulara sahip. Zayıf biri olarak gözüküyor olsa da güç seviyeleri insanüstü seviyelerde. Yani fazlaca güçlü bir kız bu. Ve son olarak bazı bölümlerde bu kızın bir yamyam olduğu gösterilmiş. Neyse, Black Hat hakkında söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Zaten bu çizgi dizi de bizim ülkemizde daha resmi olarak yayınlanmadığı için çok da bir aşırı bilgiye ulaşamıyorum. Ve bu sebepten bu kadarı da sizler için yeteceğini düşünüyorum ben. Zaten çoğunuz sadece Black Hat hakkında bir video istiyordu. Ve ben bu videoda sizlere daha fazlasını verdiğimi düşünüyorum açıkçası. Neyse, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzda videoların devamlılığı için video like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı sakın ihmal etmeyin. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Ve unutmadan sizin de yeni video fikirleriniz varsa onları da yorumlarda yazmaktan sakın çekinmeyin. Mesela bu videoyu da başta da söylemiştim. Bir takipçimden aldım fikrini. Yani sizin de istediğiniz video fikri mantıklıysa ve yapabileceğim bir fikirse emin olun ki fikrinizi kullanırım. Neyse, daha da fazla lafı uzatmadan bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşça kalın.